Ey şahin bakışlım, bülbül avazlım, bir eli kadehlim, bir eli sazlım. İşte ben gidiyorum kalahu gözlüm, kalahu gözlüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Yolda harami çok, engel orada, engel orada. Unutma sevdiğim, ben de sırada. Kalkıp gider ama gönlüm burada. Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Kul Hüseyin'im der ki gül benzim soldu, gül benzim soldu. Serimize yazılmıştır ayrılık. Vallahi sevdiğim gönüller birlik. Ne sen beni unut, ne de ben seni, ne de ben seni. Hudey hudey hudey, dem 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 dem. Hudey hudey hudey, dem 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 dem.
Bismillah, Allah Allah. Yanaşın bakayım. Şöyle bir yanaşın birbirinize. Evet. Pervaneyi aşk oduna yandıran, Mürvet Şahı Merdan sana sığındım. Dalga vurup semahları coşturan, Mürvet Şahı Merdan sana sığındım. Allah Allah, semahlar saf ola, günahlarınız af ola. Döndüğünüz par çarkı pervazlar hak için ola, hak için ola da seyir için olmaya. On iki imamlar yardımcınız ola. İsteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere. Semaha bize bağışlayan Hazreti Muhammed Efendimiz'in şefaati cümlemize hazır ve nazır ola. Hizmetinizde şefaat göresi. Gerçeği hövmümle yali. Bismillah, Allah Allah, tecellanız, temennanız kabul. Yüzünüz ah, gönlünüz pak ola. Tecelli alın cehennem narı görmeye. Cenab-ı Allah dilde dileğinizi, gönülde muradınızı vere. Gerçeği hövmümle yali.